Sağ ol Nazoş'um.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Her şey çok güzeldi Osman Bey. Çok teşekkür ederim.
Ne demek, biz teşekkür ederiz. Buralara kadar geldiniz.
Keyifti benim için. İtalya'daki yöneticilere sizden çok iyi bahsedeceğim.
Eksik olmayın.
Ha bu arada. Burası uygun bir ortam değil ama fazla zamanım yok. beş yüz bin dolar. Feride Hanım'ın tasarımlarının telif ücreti. Şirketimiz her zaman memnuniyetini belli etmeyi sever ve başarıyı desteklemek lazım.
Acelesi yoktu.
Ama iyi oldu.
Aynı fikirdeyim. Bir de şunu imzalarsak, tasarımın her hakkını bize verdiğinize dair bir noter belgesi. Siz aranızdaki anlaşmayı nasıl yaparsınız bilmiyorum ama biz şirket olarak kendimizi garantiye almak zorundayız.
Tabii ki. Biz aramızda hallederiz. Feride, imzalayabilirsin kızım.
Tamamdır. Hayırlı olsun. E artık bana müsaade.
Müsaade sizin.
Tekrar her şey için çok teşekkür ederim.
Nazire, misafirimiz gidiyor.
Sizi ben bırakacağım. Buyurun.
Kızın hakkı bu kadar.
Baba yapma. Bu parayı Feride için verdi. Emeğinin karşılığı bu.
Emeği yerin dibine batsın.
Baba. Bu kadar da değil herhalde hakkı ha? Bu para telif ücreti için.
Bak paranın kokusunu aldı geldi. Daha toplantımız bitmedi.
Hiçbir yere gitmiyorsun Feride. Toplantı bitti.
Senin hakkınmış. Telif ücreti.
İstemiyorum.
Naz mı yapıyorsun, daha mı çok istiyorsun?
Hayır Osman Bey. Paranız umurumda değil. Yıllarca beni besleyip büyütmüştünüz ya. Onların karşılığını ödüyorum varsayın. Artık bitti. Size borcum kapandı. Ödeştik.